Merhabalar hepinize. Bu hafta piyasalar oldukça iyiydi. Önce bir yurt dışına bakalım isterseniz. Yurt dışında olumlu bir kapanış yapacak gibi görünüyor Cuma akşam üzeri itibariyle. Tabii bunda etkili olan Powell'ın Jackson Hole'deki konuşmasıydı. Orada Powell beklenenden daha yumuşak tonda açıklamalar yaptı. Hani güvercin diye tabir ettiğimiz açıklamalar bunlar. Temmuz tarım dışı istihdam çok düşük geldi dedi. İstihdam piyasasında çok büyük sorun istemediklerini söyledi. Tarifelerin hatırlarsanız geçen haftaki yayında üretici fiyatları üzerine etkisini konuşmuştuk zaten sizinle. Tarifelerin enflasyon üzerindeki etkilerinin görünür hale geldiğini ancak bir kerelik etkilemesini beklediklerini ve tek seferlik fiyat artışının kalıcı olup olmadığını kontrol edeceklerini söyledi. Şimdi tabii bu açıklamalar genel haliyle enflasyonla ilgili açıklamaları zaten özellikle bekleniyordu. Şimdi genel haliyle beğenildi. Yakında faiz indirimlerine yeniden başlanacağına dair güçlü bir sinyal olarak algılandı bu konuşmalar. Eylül ayında faiz indirimine gitme olasılığı Powell konuşmadan önce %75'lerdeydi. Powell'ın konuşması sonrası %90'lara çıktı. Şimdi bir faiz indirimi olacak ama 25 puan mı olacak, 50 puan mı olacak? Benim beklentim orada 25 puanlık bir indirimle faiz indirim sürecine tekrar Fed'in gireceği yönünde. Şimdi tabii bu gelişmelerle yurt dışı piyasalarda olumlu bir hava vardı. Bu olumlu hava bize de yansıdı Cuma gün sonuna doğru 5'ten sonra. Ama tabii bu gün sonuna yansıdı diyorum ama hafta boyunca aslında biz olumluyduk ki zirveleri yine zorladık Borsa İstanbul tarafında. Daha önceki zirvemiz hep yayınlarda da konuştuk. Temmuz 2024'te gördüğümüz 11.252 idi. Orayı kırdık. 11.400'lere doğru bir hareket Cuma itibariyle gördük. 11.398'i gördü ama haftayı 11.372 puandan kapattı. Oldukça iyi bir kapanış. 400 önemli bir yerdi. Orayı önümüzdeki hafta belki kırmakta zorlanabiliriz. Belki biraz düzeltmeler olabilir ama artık bundan sonra hani hep o 10.800, 10.600 diye bahsettiğimiz destek noktalarımız bizim 11.000, 11.100 aralığına yükselmiş oldu. O seviyenin üzerinde kalıcı olmasını ben önümüzdeki dönem için bekliyorum. Önümüzdeki hafta en azından düzeltmeler olsa bile 11.000, 11.100 aralığında dengelenecektir diye tahmin ediyorum. Geçtiğimiz yayınlarda da söylediğim hani biz TL bazlı zirveyi geçtik diyoruz ama geçtiğimiz yayınlarda da 340 doların dolar bazlı zirvemiz olduğunu söylemiştim. Yani geçen sene 11.252, tabii aradan bir yıl geçmiş. Yani bir yılda o faiz farkı var. %45, %50'lik faiz farkı var. Şimdi geçen sene Temmuz'daki 11.252 ile bu seneki 11.252 aynı değil. Dolar bazlı 340 dolar, orası da 14 binler. İşte baktığımızda %20-25 civarında hala potansiyel var dolar bazlı olarak. O nedenle piyasanın yukarı gitme isteğinin fazla olduğunu önümüzdeki süreçte görebiliriz, söyleyebiliriz. Tabii şuna dikkat etmek lazım.
Alımlar genele yayıldı mı yayılmadı mı? Belli sektörlerde mi gidiyor? Şimdi yan tahta diye tabir ettiğimiz yan hisselerde BIST 30'un hatta BIST 50'nin dışındaki hisselerde alımların biraz daha yoğun olduğunu görüyoruz. Cuma günü itibariyle ekrana da Uğur şimdi yansıtacak senetlerin BIST 100'e olan etkisini görüyorsunuz burada. Sasa, Akbank, Tüpraş, Yapı Kredi ve Aselsan. BIST 100'deki 5 tane hissenin endekse etkisi 52-53 puan topladığınız zaman. Endeks ne kadar kapattı? 58 puan artı kapattı. Yani neredeyse endeksteki o artının tamamı şu 5 hisseden gelmiş. Özellikle Sasa'daki hareket, bu geçtiğimiz dönemde Sasa Hektaş hikayesi vardı. Yine buna benzer hikayeler üremeye başladı piyasada. Sasa'nın sert hareketlerini görüyoruz. Genele yayıldı mı diye söyledim. Haftalık olarak yani bu hafta endekste sektör olarak hangileri ön plana çıkmış? İşte finansal kiralama tarafı %16'lık prim yapmış. Spor hisseleri %11 prim yapmış. Tekstil, kimya, metal ana sanayi bunların bir miktar daha diğer sektörlere göre ön planda olduğunu görüyoruz. Bu arada BIST 100 endeksi sadece %4.62 yükselmiş bakın bu hafta. BIST 100 endeksinin altında kalan birçok sektör var ve bu sektörlerin birçoğu aslında ana sektörler. Hangileri bunlar derseniz holdingler 3.96, yani BIST 100'ün altında kalmış. Çünkü BIST 100'ü yükselten diğer sektörler ön plandaydı. Madencilik 3.73, bilişime bakıyoruz 2.87, iletişim 3.38, ulaştırma 1.77. Havacılık sektörü bir miktar geride kalmıştı. Elektrik 2.21. Yani BIST 100'ü götüren biraz daha böyle daha önce endeksteki harekete eşlik edememiş yan hisselerin oluşturduğu sektörler gibi görünüyor. Şimdi bu hafta Borsa İstanbul tarafında hızlı bir alım oldu. Az önce de konuştuk. Bu alımın nedeni neydi? Aslında birkaç tane nedeni var. Şimdi artık borsa alternatif olmaya başladı finansal ürünler arasında. Çünkü farklı alternatifler vardı. İşte faiz yüksekti, risksiz getiriler vardı orada. Şimdi borsa o risksiz getiriler düşmeye başladığı için artık alternatif olmaya başladı. Şöyle ki yani resmi enflasyon TÜİK'in en son açıkladığı Temmuz enflasyonuyla birlikte yıllık ne oldu? %33,5 değil mi TÜİK rakamı? TÜİK rakamı biraz abartılı. Çok düşük bence. Bir de kim açıklıyor? ENAG açıklıyor. O da %65 çıkarmıştı. O da bence abartılı. O da biraz fazla çıkarıyor. Ben kendi enflasyonumu TÜİK ve ENAG'ı toplayıp ikiye bölüyorum. Ortalama bir enflasyon buluyorum. İşte 33,5'la 65'i toplayın, ikiye bölün. 49-50 civarında bir rakam elde edersiniz ki bu da normalde herkese yansıyan enflasyondur diye ben ortalama bir enflasyondur diye düşünüyorum. Şimdi böyle bir ortamda yani faiz indirimleri sonrası bankaların sunduğu mevduat faizleri %40'ın altına geldi. Enflasyon hala %50'lerde. Döviz kuru sıkı denetim altında, altın biraz daha sakinleşmiş durumda. Her ne kadar cuma günü bir miktar Powell'ın açıklamalarıyla hareket etmiş olsa da Geriye daha yüksek getiri sunabilecek başka bir alternatif kalmıyor. Borsaya insanlar gelmeye başladı. Yani bugünkü yükselişte önemli etkenlerden bir tanesi buydu. Yani borsa ekonomi çok iyileştiği için, hani tırnak arasında ekonomi tıkırında olduğu için hareketli değil. Paranın kaçabileceği başka bir liman bulunamadığı için. Yine bununla ilgili, yani ekonomideki son gidişatla alakalı bir tane tablomuz var. Ekonomim gazetesinden almıştım bunu. Yine Uğur onu ekrana yansıtacak şimdi. Bireysel kredi kartı ve ihtiyaç konut ve taşıt kredilerindeki toplam bakiyeyi burada görüyorsunuz. Mavi olan tüketici kredileri, kırmızı olan da kredi kartları. Şimdi tüketici kredilerinde bankaların bazı sınırlamaları var. Her ne kadar faizler inse de banka istediği kadar krediyi veremiyor. Çünkü Merkez Bankası'nın bankalar üzerinde bazı kısıtlayıcı tedbirleri var. Bu nedenle kredi büyümesi çok böyle dik olmayan bir trend şeklinde ilerliyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz, mavi olan o. Ama kredi kartlarında son dönemde ciddi bir atak var. Bu kredi kartlarını insanlar bütün alışverişlerini kayda geçsin, işte kayıt dışılık yok olsun diye yapmıyorlar. Biraz da zorunluluktan kredi kartından harcamalar ve kredi kartından nakit çekimlerin arttığını görüyoruz. Bu ekonomideki çok olumlu olmayan bir tablonun göstergesi. Yani biraz önce ekonomi tıkırında değil aslında borsa gidiyor ama demiştim. Onu ispatlamak için koyduğum bir grafikti. Tabii borsanın yükselmesinde bir diğer nedene bakarsak orada da işte bilançolar bitti. En kötüsü geride kaldı mı acaba soruları havada dolaşıyor. Şimdi geçen hafta beklentiye göre iyi ve kötü bilanço açıklayan şirketlere değinmiştik biraz daha. Beklentiler o kadar düşüktü ki hani birazcık iyi gelen bilanço olumlu algılandı. Şimdi faizlerin düşüşü finansman gideri kalemini, bu kalem eğer yüksekse o şirketlerde bundan sonra olumlu etkilenecek o şirketler bu kalemden. Yani faizin düşüşü finansman giderini azaltacak birçok şirket için. Bu olumlu yansıyacak bilançolara. Bu anlamda da karlılığı çok yüksek olan ve çok ciddi zarar açıklayan şirketlerin tablolarını ekrana yansıtalım. Gördüğünüz gibi genellikle bankacılık, sigortacılık şirketlerinde karlılıkların oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Yani Garanti 53 milyar kar açıklamış 6 ayda. İşte Vakıfbank, İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi, QNB, şöyle bakıyorum Halkbank, ondan sonra Albaraka, bu şekilde liste ilerliyor. Aşağıya doğru iniyor zaten görüyorsunuz. Tabii Hava Yolları gibi, ondan sonra Enka gibi, Ford Oto gibi, Türk Telekom gibi diğer şirketler de var. Gayrimenkul şirketleri de var. Arada böyle çok anlamlandıramadığımız işte Tera'nın karlılığı o sektörde ilginç bir karlılıktı. Bunlar ön plana çıkıyor. Ama zarar tarafı daha ilginç. Bakın Vestel Vestel 12.6 milyar zarar açıkladı ilk 6 ayda. Sasa 8 milyarın üzerinde bir zarar açıkladı. Yine Zorlu grubu hisselerinden bir tanesi, şirketlerinden bir tanesi Vestel gibi. Zoren 8.3 milyar TL zarar açıkladı. Yine aynı grubun kağıtlarından Vesbe'nin 2.8 milyar zarar açıkladığını görüyoruz. Bunun yanında Arçelik 2024 yılına kadar tarihinde hiç zarar açıklamamış olan şirket 2024'ün sonundan beri zarar açıklıyor. Yani işlerin bazı sektörlerde çok olumlu olmadığının göstergesi. Vestel dedim, hani şu kadar zarar açıkladı falan konuşuyoruz. Vestel'in mali tabloları ile ilgili şu rakamları da ekranda zaten görüyorsunuz. Net karı işte 12.6 milyar zarar olarak açıklandı. Piyasa değeri yaklaşık 13 milyar dolar civarında. Yani piyasa değeri kadar zarar etmiş 6 ayda. Bu şirketin sermayesi ne kadar? Yaklaşık 39 milyar TL öz sermayesi. Öz sermayesinin üçte biri kadar zaten 6 ayda zarar etmiş. Yani şirkette ters giden bir şeyler var. Burada dikkatli olmak lazım. Hani en kötüsü geride kaldı dedim Vestel için. Acaba o nedenle mi bu hisselere alımlar geldi? Genel olarak piyasaya alımlar geldi. Bu bilançolar hani çok kötüydü. Bu kadar kötü bilançodan sonra daha kötüsü olmaz mı diye alımlar geliyor. Şimdi onunla ilgili de bir grafik var. Yine Vestel'in şöyle kısa vadeli bir aylık yanılmıyorsam bir grafiği var. Bakın bilançonun geldiği gün, şu sarı okla görünen gün bilanço geldi. Sert şekilde aşağıya gelmesine rağmen günü artıda kapattı. Bakın çok sert şekilde geriye geldi. Devre kesti Vestel. Ondan sonra günü artıda kapattı. Yani bir gün önceki kapanışın üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Yeşil bir bar görüyorsunuz orada. Tamam, Vestel böyle toparlıyor gibi görünüyor ama daha geniş perspektiften baktığınız zaman, yani son bir yıllık grafiğe baktığınız zaman fiyatın ne kadar yerlerde olduğunu zaten net şekilde görebiliyorsunuz. O grafikte de zaten görünüyor bilançonun geldiği gün. Şimdi BIST yüzde hani bu bilançolardan falan bahsettik, karlılıktan bahsettik. %100'ün üzerinde karını artıran şirketleri çıkardım. Onunla ilgili bir tablomuz var. Onu ekrana getirdiğimizde BIST 100 hisseleri içinde karını %100'ün üzerinde artıran, tabii hangi döneme göre? 2024'ün ilk 6 ayına göre şirketler bunlar. İşte Gen İlaç %5000 küsur artırmış. Emlak Konut, Kozal, Binho, Pegasus, Koza A, Katılım Ev şeklinde bu liste ilerliyor. %100'ün üzerinde karlılığı artıran şirketler bunlar. Bir de şimdi tamam borsa gidiyor ama borsanın bu yükselişine ayak uyduramayan şirketler var. Son bir yılda 52 haftada dip değerine yani dibine en yakın şirketler hangileri diye bakacak olursak orada da Batı Çim, Yeotek, Altınay, Coca-Cola, Türk Traktör, Çelebi, Reeder, Egen, Şok, Smart ve AG Hol'ü görüyoruz. Bu hisseler piyasa çok zirvelere geliyor olmasına rağmen, TL bazlı olarak işte rekorlar kırıyor olmasına rağmen geride kalmış, daha doğrusu geride kalmış demeyelim, dibine yakın olan hisseler olarak öne çıkıyor. Peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra evet piyasa belki önümüzdeki hafta biraz düzeltme yapabilir. 11.000 11.100 aralığı önemli bir destek olacak piyasada bundan sonrası diye az önce de söylemiştim. Evet, buralarda tutunabilir. Belki bir miktar hareket olabilir. Çünkü 11 Eylül'de Merkez Bankası'nın bir faiz kararı var. Orada 250-300 puan bir faiz indirimi bekleniyor. Neden 250-300 puan diyorum? Çok aslında net beklentiler yok. 250-300 puan bekleniyor. O aralıkta çok beklenti var ama son enflasyon raporu sonrası bazı kurumların 150-200 puana kadar o beklentilerin düşürdüklerini ben görüyorum. Ama sonuçta bir faiz indirimi olacak. Bu da piyasayı olumlu etkileyecek. O da zaten şu anda fiyatların içinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama 15 Eylül'deki CHP kurultay davası piyasanın önümüzdeki dönemlerde baskılanmasına neden olabilecek önemli gelişmelerden bir tanesi. Niye bunu söylüyorum? Çünkü biliyorsunuz bu dava daha önce 30 Haziran'daydı. 30 Haziran'da ertelenince, ki o zaman da bir tedirginlik vardı. 30 Haziran'da ertelenince hızlı bir şekilde borsaya alım gelmişti. Bankaların tavan olduğunu gördük mesela o günlerde. Dolayısıyla şimdi piyasayı çok hızlı yükselten bir gelişme önümüzde hala duruyor. Daha sonuçlanmamış. Şimdi o gelişmenin tabii ki piyasalar üzerinde bir etkisinin olacağını bekleyebiliriz. O nedenle biraz temkinli durmakta fayda var. Yani Eylül biraz daha sıkıntılı geçecek. Hani Ağustos ayına kadar pozisyonları ayarlayıp bir miktar özellikle kredili falan işlem yapılıyorsa, yani borçla işlem yapılıyorsa onların bir miktar azaltılmasında fayda olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu hafta kısaca piyasayla ilgili bunları aktaralım. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye kadar iyi hafta sonları diliyorum.